Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Etkileşimli Logaritma Diziler fasikülünde bölüm altının sıra sende testindeyiz. Hemen testimize başlamadan önce destek amaçlı yorumlarda bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Soruların çözümüne başlayalım. Elimizde bir fx fonksiyonu var. Bu fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibi bana verilmiş. Benden a ile b sayılarının çarpımı istenmiş. Dikkat, ben burada eksi ikinin ne olduğunu biliyorum. Asimtot olduğunu biliyorum ama müfredatta bu kavram yok. Bunu zaten konu anlatımında söylemiştim. Peki bu arkadaşın görevi ne? Şuradaki içerideki yeri sıfır yapan değerdir. Geldim hemen x yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki artı b ne yapacakmış? Sıfır yapacakmış burayı. B buradan kaç geldi? iki geldi. Bunu buldum. Peki b'yi iki bulduktan sonra benim fx fonksiyonum artık şuna döndü mü? Logaritma a tabanında x artı iki oldu. Dikkat, bu noktayı kullansam bir işine yaramaz. Mecburen nereyi kullanacağız? Burayı. Y eksenini kestiği nokta nasıl bulunuyordu bir fonksiyonda? Tabii ki x'e sıfır veriyordum. Y'yi kestiği noktayı buluyordum. Yani bir bölü iki. Gel bir bölü iki eşittir de x gördüğün yere ne yazacaksın güzel insan? Tabii ki sıfır yazacaksın. O zaman burası sıfır artı iki yaptı. Dikkat, a burada taban, karşı tarafa taban olarak geçer. Yani a üzeri bir bölü iki eşittir. sıfır ile ikinin toplamı zaten iki. Bir sayının bir bölü ikinci kuvveti demek karekök demektir. Hangi sayının karekökü ikidir? Tabii ki dört sayısının karekökü ikidir. O zaman a'yı dört buldum. B'yi iki buldum. Bunları çarptım. Cevabım sekiz geldi. Birinci soru böyle. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Elimizde bir logaritmik ifade var ve bunun grafiği yine bana verilmiş. Ne yapıyorum arkadaşım? Hemen üçgensel bölgenin alanını hesaplamaya çalışıyorum. Bir üçgensel bölgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunuyordu. Hemen ne yapıyorsun? Buradan aşağıya yüksekliğini iniyorsun. Bu senin yükseklik kavramın. Şuranın tamamı ise tabandır arkadaşlar. O zaman bu iki değeri bulmak zorundayım. Kimden faydalanacağım? Tabii ki güzel insan. Hemen şundan faydalanacağım. Logaritma bir dediğin ifade her zaman sıfırdı. Yani y eşittir sıfır oluyorsa buradaki x değeri benim x eksenini kestiğim noktadır. O zaman demek ki şurası birmiş. Ben şunu biliyorum, bak logaritma üç tabanında bir eşittir sıfır. Y değeri sıfır çıkıyorsa orası benim x eksenini kestiğim noktadır. Ya da şöyle yapacaksın. Hemen ne yapıyordun güzel insan? üç tabanında x eşittir sıfır diyordun. Nereden yapıyordum? Y sıfır olduğu zaman x'i kestiği noktayı buluyordum. X buradan üç üzeri sıfırdan bir gelecek. Burası böyle çıktı. Şimdi buranın dokuz olduğunu biliyorsun. Çünkü apsisi kaçmış? dokuzmuş A noktasının.
O zaman dokuzu yerine yazalım. Logaritma üç tabanında dokuz kaç gelecek? Logaritma üç tabanında üçün karesi ikiyi başa attın. Buranın sonucu da iki geldi. O zaman yüksekliğin senin iki çıktı. Tabanın ise on iki ile bir arası olduğu için on bir geldi. Bölü iki. Bunlar birbirini sadeleştirdi. Cevap da on bir çıktı. Olay. Geçtik üçüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Bir banka yatırılan mevduata her yıl yüzde yirmi oranında faiz vermekteymiş. Mevduat sahibinin bankaya yatırdığı A T L'yi T yıl sonunda faiziyle birlikte T L cinsinden bu üstel büyüme fonksiyonuyla veriyormuşlar arkadaşlar. Buna göre bankaya yatırılan bir miktar para kaç yıl sonra on altı katına çıkar? O zaman ben bankaya A T L yatırdım. A T L yatırdım, tamam mı? Kaç yıl sonra bilmiyorum. Zaten bunu soruyor. Kaç katı kadar? on altı katı kadar, yani on altı A T L geri alırım diye bana sormuş. Hemen ne yapıyorsun? Bu senin bankadan T yıl sonra faizle birlikte aldığın para kısmıydı. O zaman on altı tane A eşittir. Ne yazacaksın? A çarpı bir artı yirmi bölü yüzün T kuvveti. Ben buradaki şu T'yi arıyorum. Yılı arıyorum. Peki güzel insan. Buradaki A'lar birbirini ne yapar? Götürür. O zaman dikkat, bunlar gittikten sonra ne kaldı burada? on altı kaldı. Burası ise yüz ile biri çarptım yüz, yirmi ile topladım yüz yirmi bölü yüz üzeri T geldi. Şimdi güzel insanlar, bu sıfırlar birbirini bir götürse, bunlar birbirini bir götürse. Bundan sonra ne yapacaksın? İyi izle. A üzeri x eşittir B ise x neydi? Logaritma tabii ki A tabanında B'ydi. Bunu kullanacağım. Yani T eşittir logaritma, dikkat. Bak dikkat. Ne olacak? on iki bölü on tabanında on altı gelecek. Şimdi bundan sonraki yapacağım kısım biraz sıkıntılı. Bundan sonraki yapacağım kısım sıkıntılı. Niye? Hep sayılar on tabanında. Bak hep on tabanında. Gelin biz bu t sayısını on tabanına çevirelim. Yani logaritma on altı bölü logaritma bir virgül iki yazalım. Bak ne yaptım? on tabanına çevirdim. Burayı on tabanına aldım. Burayı on tabanına aldım. Unutma nasıl alınıyordu gösterelim. Mesela logaritma dört tabanında yediyi on tabanına çevirdiğin zaman log yedi bölü log dörttür. Sığdı mı? Sığdı. Ona baktım. Evet, olay buydu. Ne yapıyordun? onu yazıyordun, onu yazıyordun. Artık bunlar ayrılıyordu. Şimdi ben burayı on altıyı bir silsem, onu bir silsem, oraya iki üzeri dört yazsam, bu dördü buradan silip başa atsam, dört tane log iki. Log iki ne? sıfır virgül üç. Geldim yazdım. Bölü logaritma bir virgül iki ise sıfır virgül sıfır sekiz. E canlarım burası ne yapacak? bir virgül iki yapacak. Bura ne yapacak? sıfır virgül sıfır sekiz yapacak. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Biraz da rasyonel sayıları hatırlamış oluruz. Virgül buraya gelir, virgül buraya gelir. Virgül buraya gelir. Burada gidecek yer yoktur. Buraya sıfır atarım. Yani yüz yirmi bölü sekiz yapar. O da on beş gelir. Demek ki on beş yıl sonra bizim paramız on altı katına çıkarmış. Geçtik dördüncü ve son sorumuza. Richter ölçeğine göre depremin büyüklüğü M, ortaya çıkardığı enerji E jül olmak üzere bu eşitliği ne yapıyormuş? Sağlıyormuş. Buna göre meydana gelen bir depremin bu ölçeğe göre büyüklüğü altı M olduğuna göre depremin çıkardığı enerji kaç jüldür? Şimdi ne yapacağım? Bu eşitliği kullanacağım. Yani logaritma E'yi yazdım. Eşittir on bir virgül dördü koyduk. Sonra bir virgül beşi yazdım. M yerine kaç büyüklük çıkartmıştı? altı çarpı altı dedim. bir buçuk demek on beş bölü on demektir. Ben bunu altı ile çarpacağım. on beş çarpı altı doksan yapar. ona böldüğüm zaman şuranın sonucu dokuz geldi. O zaman logaritma E dediğin ifade tam kısımlar alt alta gelecek şekilde toplarsam buraya bir sıfır atıyorum. Virgülden sonra istediğim kadar sıfır atarım. Bura dört, burası yirmi, virgülü de tam altına koydum. yirmi virgül dört yaptı. O zaman şu an bunun tabanında gizli bir on var. Bu on karşıya giderse çıkardığı enerji on üzeri yirmi virgül dörttür. Büyük bir sayı mı? Büyük bir sayı. Olayımız bu şekildeydi. Hemen sahnemi çevirdim. Bir sonraki konu anlatımlarında görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun. Takip etmeyi unutmuyorsun.